Hər kəsə salam.
otuz üç yaşım var.
Şaka mı bu abi?
Selam millet, ben Patates. Bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz ve bugünkü konum Facecam. Ekranın sağında ve solunda Facecam yok. Yani şey diyebilirsiniz, lan dolandırıldım lan falan.
Dolandırıldım da.
Aa takım gel, fotoğraf mı çekineceğiz? Çekinelim kanka. Ardından da bunu aşağı atayım. Ee, ekranın sağında ve solunda şey göremiyorsunuz. Facecam barı göremiyorsunuz. Bunun sebebi de sizi dolandırdım.
Şaka mı bu abi?
Bunun sebebi bu video bir açıklama videosu. Baştan bunu bir söyleyeyim. Videonun herhangi bir kısmında benim yüzümü falan göremeyeceksiniz. Lakin çok güzel vaatler vereceğim. Bir siyasi parti gibi sizlere vaatler vereceğim bu videoda. Umarım onları da uygulayacağız iktidar olduğumuzda falan. Hemen şöyle şu arkadaşa gideyim. Ayrıca bu videonun bir şifresi olacak. Birazcık ilerleyen zamanda olacak bu videonun şifresi. Ya birazcıktan kastım da iki dakika sonra, iki dakika da değil otuz saniye sonra falan muhtemelen söylerim. Sizlere çok güzel açıklamalarda bulunacağım. Bu açıklamalar ne olacak? Facecam ne zaman gelecek? Nasıl gelecek? Falan fistan bunlardan bahsedeceğim. Siz de bu süreçte hemen videoyu beğenip yorum atarsanız, yorumu şifreyi de yazabilirsiniz gerçi. Ee, çok sevinirim yani. Videoların beğenilince bayağı mutlu oluyorum. <laughs> Abi çok iyi, çok iyi. Bak, bak.
Oğlum neye gülüyorsun?
Abi makro açık kaldı, tıklayamadım falan, şaka yapıyorum. Tıklayamadım, resmen tıklayamadım, o kadar yani. Niye makrom olsun ki, hemen makro diye düşünüyorsunuz, suçluyorsunuz beni. Her neyse, bu videonun şifresini de hemen söylemek istiyorum. Ya Allah'ını seversen, yani o kadar ada varken bana mı geldin? Videonun şifresini bu arada söyleyeyim hemen. Olmadı ikinci parta geçerim. Ee, bir şey yaparım. Yani muhakkak bir şey yaparım, oradan devam ederim. Videonun şifresi Gumball olsun. Yorumlara Gumball yazan herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğinizi bana göstermiş olacaksınız. Oo, oo. Bu itemlerle ben oyunu kazanırım lan. Başta biraz sinirlendim de yani adamın dibisin yani. İyi ki bana rushlamışsın. Şu an çok mutlu oldum ya. Bak şimdi şu arkadaşa nasıl sürpriz yapıyorum. Oğlum sen de... Adam oyundan çıktı. Ben daha ne yapayım abi ya. Şu an çok güzel bir durumdayız. Her neyse ben hemen bahset bahsedeyim. Ben bildiğiniz gibi YouTube'da çok eskiden beri olan bir kişiyim. En azından CraftRise'da biraz yeniyim de. Tasarım olarak çok eskiden kalma bir kişiyim. Yüzümü merak eden gerçekten fazla kişi var. Bu zamana kadar herhangi bir açıklama yapmadım. Fakat şunu söyleyeyim. Ben evimde dahi küçüklük fotoğrafı olmayan bir insanım. Yani fotoğraf çekilmeyi hiç seven bir insan değilim. Yüzümü göstermeyi seven bir insan değilim. Bu sebeple bu konuda biraz sıkıntı yaşayacağız. Ama siz beni izliyorsunuz. Sizin hakkınız yani, ben ne diyeyim. Facecam isteyebilirsiniz. Buna da şöyle cevap vermek istiyorum. Muhtemelen bu adamı alacağız. İkinci partta cevap vereceğim ben de. Ne yapalım? Her neyse, dediğim gibi benim bir böyle fotoğraflara karşı şeyim var. Küçüklük fotoğrafım falan yok. Ama bu huyumdan vazgeçeceğim. Çünkü siz beni izliyorsunuz. Bana destek oluyorsunuz. Ben de karşılığında güzel öldürdüm bu arada. Ben de karşılığında sizlere facecam sunacağım. Facecam'li videolar çekeceğim. İşin kritik kısmı da burada. Ben videomu şöyle çekmek istiyorum.
Bu arkadaşı bir keselim. CraftRise'dan YouTuber tagı aldığımız zaman ekipmanımı alıp sizlere bir video çekmek istiyorum. Bu videoda dediğim gibi facecam olacak. Bu videoyu umarım facecam'le çekmek nasip olur.
Yeter artık.
Tabii ki yarın alacağımızı düşünmüyorum da. Bu burada bir söz olsun. Muhtemelen yakın zamanda YouTuber tagı almayacağım. Ama yani bu benim sözüm. Aldığım zaman facecam'i çekeceğim. Peki neden CraftRise'e bağlısın falan fistan diyebilirsiniz. Haklısınız da. Ya ben facecam çekmeyi düşünen bir insan değilim sonuç olarak. E çekeceksem de konu bu olacak. Yapacak bir şey yok. Ha bu süreçte hiç böyle e, bir yerimi göster... <laughs> Bu da garip bir söylem oldu, bir yerimi göstermek de. Mousecam falan gelebilir. E, bunların zamanı gelince konuşurum falan. Ya şu an sadece böyle bir açıklama yapmak istedim. YouTuber tagı aldığım zaman sizlere çok güzel, harika bir şekilde facecam'i çekeceğim abi. Yani umarım, inşallah diyeyim. CraftRise beni pek sevmiyor bu konuda. Bu yüzden YouTuber tagı alabilir miyiz pek bilmiyorum. Aa, saldığın için teşekkür ederim Fearless. Saldın mı takım mı dedin anlamadım ama. Yani dediğim gibi benim sizlere verdiğim vaatler bu şekilde. Siz de bana destek olursanız bu vaatleri yerine getireceğim. Bu videoya da sizlerden çok güzel beğeniler bekliyorum beyler. Elinizi böyle taşın altına koyun, tak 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 diye vurun ve beğeniyi basın abi. Sizden çok güzel beğeniler bekliyorum. Özellikle bu video için. Ee, zaten bahsedeceğim şeylerden bahsettim. Ee, YouTuber tagını ne zaman alırsak o zaman şeklinde gelecek. Yani dediğim gibi ben burada yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstermeyi pek sevmeyen birisi olarak yüzümü göstereceğim. Ya kolay bir şey değil. Hmm, ne yapıyorsun lan? Yüzlü videolar çekeceğim falan. Bunun için de bir yere gelmem gerekiyor. Şu an bir yerde miyim? Ya değilim bence yani. Biraz daha ilerlersek bunları yapabilirim. Beni base'ine mi götürüyorsun? Ne yapıyorsun? Eve mi atacaksın? Şu arkadaşın da yatağını kırarsak muhtemelen bu arkadaş zümrütleri falan sakladı. Ama olsun. Ee, ben vaadimi yerine getirmeye hazırım dediğim gibi arkadaşlar. Siz de böyle serisinden abone olarak süreçte bana çok büyük destekler sunabilirsiniz. Biraz toksiklik yapacağım bu arada. Çünkü oyunu kazanayım, o kadar oynadım. Evet, nasip böyleymiş. Çıkalım. Ee, tam arkadaşla V S atarken telefonum çaldı ve o sırada tam odaklanamadım. Zaten biraz toksik oynamıştım. Çok güzel bir oyun olduğunu düşünmüyorum ama güzel bir video oldu. Aklınızda sorular falan varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.